Derya.
Anne, uyumadın mı sen daha?
Seni bekledim. Hoş geldin. Gel yavrum. Oh. Eğlendin mi?
Hı, iyiydi. Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Yok canım, tam tersi. İyi bir şey oldu. Gel otur.
Anlat bakayım ne oldu?
Dur bir şey soracağım.
Hı.
Hani Sertaç diye bir çocuk vardı. Ya bahsediyordun ya. Hani genç, yakışıklı, işte böyle iyi ailenin çocuğu, esprili. Ne oldu o çocuğa?
Ay aman ne olacak? O kadar korumayla gezmeye dayanamadı, kaçtı çocuk.
<sighs> Alışık değil tabii çocuk, ne yapsın?
Anne ne oluyor?
Bak kızım, bugün buraya Fuat amcan geldi.
Ee?
Burak'la senin evliliğini konuşmak için gelmiş.
<laughs> Ne? Ay anne saçmalama. Anne sen ciddi misin? Hı? Ne diyorsun ya? Sen ne evlenmesi? Hem de Burak'la.
Bak kızım, babanın iş ilişkilerini de hesaba katarsan vereceğin kararları ona göre vermen gerekli.
Peki aşk? İnsanlar aşık olduğu için evleniyorlar ya. Hani benim <laughs> evleneceğim adamı aşık olmam, sevmem gerekiyor ya. Onlar ne olacak?
Aşk. Aşk bizim gibiler için felaket getirir. Neyse. Biz babanla da düşündük, konuştuk. Böylesi herkes için hayırlı olacak. Sen bir düşün anne.
Hayır anne istemiyorum. Düşünmek falan istemiyorum ya. Zaten Burak Halide'ye aşık. Ona takıntılı şekilde aşık ve onunla olmak için elinden geleni yapacaktır.
Fuat onunla gerekeni konuşur.
Anne sen benim gerçekten Burak'la olabileceğime inanıyor musun? Hı?
Gel otur şuraya. Gel şuraya. Otur. Bak kızım. Bizim dünyamızda erkekler kadınlardan az yaşıyor. Hatta bazıları genç yaşta ölü veriyorlar.
Anne sen, sen ne demeye çalışıyorsun? Hı? Ben Burak'la evleneceğim sonra.
Sakin ol.
Sen yine de bir düşün. Henüz bir karar verilmiş değil. Ama iyi düşün, olur mu anneciğim?
Müsaade var mı?
Yok desem beni kendimle bırakacak mısın?
Sen beni yalnız bırakmamak için kalmadın mı bu İstanbul'da? Yemeğimi yalnız yedim. Kahvemi yalnız içtim.